Ekip olarak şu an hazırız.
Sizin uçak kaç kilometreyle kalkıyor mesela?
Arkadaşlar hazırız. Hazırız. Vallahi biz şu an hızlı 100,
160 kilometreye kadar ulaşıyoruz.
100, 160.
aynen 160'a kadar görüyoruz.
Peki ivmelenmesi nasıl?
O.
Oba! Oha! Oh! Oo!
Böyle bir şey beklemiyorduk.
Hızlı mı?
Siz şaka yapıyorsunuz.
Yok, şaka yapmıyorum.
Bu ne ya?
Bak sana bir özelliğini daha göstereyim bu aracın.
Bismillah.
Bu aracın bir özelliğini daha göstereyim. Bu aracın elektrikli araç olduğu için aks mesafeleri hem tekerleklerin dönüşünü çok iyi ayarlayabiliyor. Herkes hazır mı?
Drift mi? <laughs> Drift mi geldi?
Drift değil.
Oo! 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 Havaalanında bakanla bir drift atmadığım kalmış, onda yaptım. Aman yarabbi, bu nedir böyle? Wow. Bakan başım döndü biraz ama.
Evet.
Vay.
Oh.
Bir kendimize geldik.
Wow.
Güzel mi?
Ben bir şey diyemiyorum daha fazla. Bu ne ya?
Beğendin mi?
Çok iyi.
Hani ne diyorlar? Yok bu aracı kim alacak? Bu aracı kim beğenir? Bunu yurt dışından mı getiririz? Bak bu şu an Türkiye'de üretilmiş bir araç. Güzel değil mi?
Mis gibi. Mis gibi. Böyle bir şey yok.
Ama bu aracı biz yapmak için neler çektik? Bize ne laflar attılar hatırlıyor musun? Yok İtalya'dan getiriyorsunuz, yok bilmem işte fabrikası nerede? Bize bir ton laf attılar değil mi? Ama hamdolsun yaptık.
Yaptılar.
Sayın Cumhurbaşkanımız iradesini koydu.
Allah.
Türkiye'nin kendi otomobili olması lazım dedi. İşte bak bu ortaya çıktı.
Yani mis gibi bir araba olmuş. Ciddi anlamda mis gibi olmuş. Ben hayatımda ilk defa bu kadar hızlı bir kalkış gördüm.
Beklemiyordun değil mi?
Zaten yani bambaşka ya. Bu denenmesi gereken bir şey.
Evet.
Bu denenmesi gereken bir şey yani.
Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.